Sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun? Neyi? Dün geceyi. Nasıl apar topar çıktık evden? Yok. Ben annemi düşünüyorum. Üşüyordu. Hasta gibiydi. Ne oldu acaba?
Evet beyler. Bugün madem evdeyiz, o zaman günü boş geçirmek olmaz.
Yok ya, biz boş geçirmeyiz. Sokağa çıkarız. Oyun falan oynarız. Değil mi Can?
Anlamadım, ne sokak?
Bildiğimiz sokak. Sizin Fransa'da hiç sokak yok mu?
Ha, var tabii ki sokak ama biz sokağa çıkmayız. En azından oyun oynamak için. Öyle değil mi Can?
Evet, çıkmayız. Alala esir kampında mıyız? Esir düştük de haberimiz mi yok?
Aa, rica ederim Memo Bey.
Bana Memo Bey demenize gerek yok. Kısaca Memo diyebilirsin. Çünkü ben size kısaca gardiyan diyeceğim de. <laughs>
Sizi böyle konuşmaktan men ederim.
Ben de size teessüf ederim. Nasıl ama kıl kuyruktan öğrendim. <laughs>
Yeter artık. Derhal gülmeyi kesin. Piyano dersi saat tam 2'de.
Piyano mu?
Hı? Evet, bundan böyle piyano dersi başlıyor. Kaytarmayı aklınızdan bile geçirmeyin.
Ah matmazel ah. Aklımdan geçenleri bir bilsen.
Oo Neriman abla, ne haber ya?
İyilik haytalar, sizden ne haber?
Abla çoktandır börektir, çörektir getirmiyorsun.
Çok beklersiniz aç köpekler.
Abla ne var o kapta?
Yemek var, ne olacak?
Abla Mahmut abi arıyorsan burada.
Zıkkımın kökünü yesin. Boyu posu devrilsin inşallah.
Abla o yemekler nereye gidiyor? Başka bir hayranın falan mı var?
Hoşt köpek. Namusumla para kazanıyorum ben. Evlere siparişle yemek yapıyorum. Çalışanlar, misafir neyin olanlar arıyor. Ben de yapıyorum işte.
Oo iyiymiş. Parası da iyi mi abla?
Allah'a bin şükür.
Vergisi de algısı da yok.
Sana ne lan vergisinden? Maliye ihbar mı edeceksin? Deliyorsun.
Hadi abi açsana.
Alo, Yaren. Kızım, ara şu Osman da gelsin, bir konuşacaklarım var onunla.
Ben iyiyim annem, ben çok iyiyim çok.
Aç.
Sen beni merak etme, sen nasılsın?
Hoparlörü aç da biz duyalım ya.
Aha bak Memo, bak nenen, dayın hep burada, hoparlörü açıyorum oğlum. Onlar da duymak istiyor. Sen nasılsın annem?
Dayısı ne haber dayısı?
Ne olsun dayı ya. Sormayın başıma gelenleri.
Ne oldu lan?
Ya ben hayatımda böyle bir eziyet görmedim.
Ne diyorsun Memo? Sana bir şey mi yapıyorlar?
Ya piyano dersi verdiler ya. Piyano benim gibi adam olur mu?
Abi oğlum ya, ben de ne sandım ya.
Ya daha ne olsun? Piyano kim ben kim?
Dayısı ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yakında baleye de başlarsın ha. Vallahi bak bu gidişle baleye de başlarsın sen. Neydi o bir bale eteği vardı böyle kabarık kabarık, neydi onun adı?
Tütü mü, tütü mü?
Ha, tütü. Ondan sonra giyersin tütünü, sallarsın.
Osman! Aa!
Ya dayı bırakma tabii ya. Zaten canım sıkkın.
Sıkıcan iyidir koçum. Hadi ben kaçıyorum. Seni de bu büyük derdinle baş başa bırakıyorum.
Ya dayı ya.
Ne dayısı lan? Ne dayısı? Allah Allah. Biz burada meteliğe kurşun sıkalım, acımızdan geberelim. Paşam orada derde bak, piyanoya başlayacakmış. Vah vah vah, tüh çok üzüldüm yani.
Ya Osman ne biçim konuşuyorsun çocukla ya?
Ya anne bırak. Ağız olan konuşuyor işte.
Senin o ağzına ne yaparım biliyor musun? Hadi ben kaçanzi, seni de öpenzi.
Eyvallah dayı.
Memo sen bakma. Oğlum bak ne güzel yeni şeyler öğreniyorsun işte.
Alo, jandarma mı? Ha, ben Cumhuriyet Köyü'nden Ali Dursun. Ya geçen gün bir aradığınız bayanın resmini bırakmışsınız bana. Şimdi geldi, alışveriş yaptı, köye gidiyor arabayla. Ha, şimdi çıktı gitti.
Ay, çok üşüme geldi bana ya.
Melek, bu böyle olmayacak kızım. Ben sana gideyim bir ilaç alayım geleyim.
Yok anne ya çıkma çok, bak soğuk dışarısı. Ben şimdi bir ıhlamur kaynatırım, içim ısınır.
Yok, ıhlamurunu da içersin, ilacını da içersin kızım. Başka türlü olmaz bu. Ben hemen gider gelirim şimdi.
Anne. Ya gitme. Anne ya gitme. Gel muhabbet edelim.
Ah annem! Sen nereye gidiyorsun bu soğuk havada? Çıkmışsın dışarı.
Melek biraz üşütmüş de hemen bir ilaç alıp gelivereceğim.
Üşütmüş mü? Ah canım.
Efendim?
Geçmiş olsun diyorum annem. Sen boş ver. Sen niye çıkıyorsun bu soğuk havada? Ben hemen alır gelirim onları.
Olur mu canım? Olmaz öyle şey. Ben gider gelirim şimdi.
Olur annem, olur olur. Şimdi sen gir içeriye, otur sobanın yanına, sıcacık patiklerini giy. Ben hemen halleder gelirim.
İyi madem.
Ah, yok, ayıp. Olmaz. Sen şimdi hemen gir içeriye. Git otur sıcak sıcak. Ben hemen alır gelirim. Bir önce iyileştirmemiz lazım Meleği. Haydi. Hasta olmuş canım benim. Onun var ya şifası ben olacağım ben.
Hah Osman, ben de seni arayacaktım.
Bir öpseydim önce yarenim ya.
Osman bırak ya, babam bekliyor. Seninle konuşacakları varmış işte.
Aa anladım. Ben sıramı savdım, benim yerime babam öpecek diyorsun yani ha? Yemezler.
Dalga geçme Osman, seninle konuşacakları varmış babamın.
Olmaz kızım. Ya, hatırlamıyor musun yani? En son balıkçı muhabbetinden sonra senin baban ateşkesi bozdu yani. Ayrıca senin babanda kaç tane tüfek var ya Allah aşkına? Ha? Bekçi Hamdi topla topla bitiremedi bir türlü.
Ya öyle değil. Çok sakin. Seninle konuşacakları varmış sadece. Hem seni vuracak olsa namluyu çoktan kafana dayamıştı biliyorsun. Seni vurmak için ayağına çağırmaz.
Doğru. Yani ya kafama ya kafama.
Osman ne olur git bak. Ne olur yalvarırım Osman. Osman ölümü gör Osman.
Şşt! O nasıl laf kız öyle? Ağzından yel alsın yani. Ölüm ölüm öyle katma onları.
Gidecek mi?
Gitmem mi? Sen bana de ki Osman dar ağacına git. Gözümü kırparsam namussuzum yani. Ver bakayım bir yanak. O. Ne bakıyorsun lan? Dönsene arkanı. Dönsene oğlum. Allah.
Bitti mi?
Bitti. Allah Allah, modele bak. Kızım senin baban bunu mu koydu bekçi olarak başına ya?
Osman hadi saçmalama, hadi git, babam bekliyor ya.
Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum. Bütün aşklar üzerimde şekli yani.
Osman abi, Memo ne yapıyor?
Elinin körünü yapıyor. Ne yapsın, piyano dersine başlamış.
Ne? Piyano mu?
He. Üzerime kusaydın.
<laughs> Yanlışlıkla oldu vallahi.
Yok bir de bilerek olsaydı. Bilerek döveceğim lan seni.
Osman bırak çocuğu. Hadi hadi babam bekliyor Osman hadi. Hadi.
Tamam, tamam. Hemen çıkıyoruz biz de. Şahsın kullandığı aracın plakası. Bütün ekiplere anons geçin.
Ne oldu?
Jandarma. Değirmendere yolunda Sibel'in eşkaline benzeyen bir kadın görülmüş.
Hemen gidelim.
Sizin gelmeniz doğru olmaz Onur Bey. Tehlikeli olabilir.
Lütfen müdür bey. Lütfen engel olmayın.
Peki.
Anne ben ilaçları aldım. Sen hemen bir müsaade et bana. İlaçları da al.
İlaçlarımı.